Tesla ilk robotaksisini Austin'de piyasaya süreceğini açıkladı. Bu Haziran ayından itibaren Austin'de otonom araçları sürüşe başlayacak. Denetimsiz olarak sürüşe başlayacak. Arabada kimse olmayacak. Tesla'nın bu otonom giden arabaları iki bin yirmi altı yılına kadar üretime geçmeyecek bu Cybercab'ler. Cybercab yerine Model üç ve Model Y'lerden oluşan bir filo olacak. Hatta öyle ki şöyle bir şey söyleniyordu. Kendi eğer Tesla'nız varsa Model üç ya da Model Y ve kullanmayacağınız zamanlar varsa o zamanlarda da taksi seferine çıkabilir ve sizin yerinize çalışabilir ve para kazanabilir bir taraftan. Muhtemelen bunu da başlatırlar diye düşünüyorum. Normalde seviye ikideydi. Seviye dörde yükselecek şimdi A D A S'ta. Yani full tamamen otonomda. A D A S seviye dört neydi? Gelişmiş sürücü destek sistemleri demek A D A S ve A D A S'ın seviyelerine baktığımızda A D A S sisteminin altı seviyesi var. Seviye sıfırdan başlayıp beşinci seviyeye kadar geliyor. Seviye beşe baktığımız zaman herhangi bir insan etkileşimi ihtiyaç duymuyor ve seviye dört olacağını bu yeni Tesla'nın otonom arabalarının söylüyorlar. Arabada kimse yokken gidip gidebiliyor olacak. Yani Elon Musk bunu denetimsiz olarak tanımlıyor. Fakat şirketin uzaktan izleme ya da destek olma gibi hizmetleri de var ve onları da muhtemel olarak kullanacaktır diye tahmin ediliyor.